Kimdir Kimdir kanalına hoş geldiniz. Beyza Hakan kimdir? Beyza Hakan, Antalyalı bir gazeteci ve televizyon sunucusudur. İlk deneyimlerini Antalya'da ETV'de kazanmıştır. Profesyonel kariyerine ise Kanal 7'de İstanbul'a taşındığında başlamıştır. Bu taşınma değişikliği ona yeni fırsatlar ve tecrübeler kazandırmıştır. Beyza Hakan, Kanal 7'de 7 yıl boyunca çalışmıştır. Burada hafta sonu haberlerini ve gece kuşağını sunmuştur. Ülke TV açıldığında ise gündeme ilişkin programlar hazırlayıp sunmuştur. 2006 yılında 24 TV'ye transfer olmuştur. Burada moderatör sabah, moderatör gece, iç ve dış branş bültenlerini, Sözden Öte ve Orada Neler Oluyor, Kahve Molası ve kayıt dışı programlarını sunmuştur. Beyza Hakan'ın televizyon kariyeri boyunca sadece Türkiye'deki izleyicilerden değil, aynı zamanda sektör profesyonellerinden de takdir almıştır. RTG'de en iyi gece bülteni, IRÜ'de alkışı hak edenler en iyi sunucu ödülü, yaptığı haberler nedeniyle Tüketici Hakları Ödülü, İBB Basın ve Spor Ödülü, Balkan Sporcu, Balkan Üniversitesi Kızıl Elma gibi ödüllere layık görüldü. Murat Özbek ile evli olan Beyza Hakan bir kız ve bir erkek çocuğu sahibidir. Beyza Hakan'ın YouTube kanalı. Beyza Hakan YouTube kanalında 100.000'den fazla abonesi bulunmaktadır. Bu platformda seyircilerine çeşitli konular hakkında bilgi verirken aynı zamanda kişisel yaşamından kesitler de paylaşmaktadır. Özetle Beyza Hakan, Türkiye'nin televizyon dünyasına öne çıkan bir figür. Profesyonel kariyerinde elde ettiği başarılar ve kişisel yaşamındaki deneyimler onu birçok kişi için ilham kaynağı yapmıştır. Beyza Hakan'ın sadece bir televizyon sunucusu ve gazetecisi olarak değil, aynı zamanda bir rol model, bir aile kadını ve çok yönlü bir medya kişiliği olarak görüyoruz. Onun hikayesi birçok genç gazeteci ve sunucu için ilham verici ve öğretici. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.